Abiler bakın şöyle giyim bugün ağırlık vereceğiz özellikle bakın. Koli koli gel hocam çek şunları. Şöyle yeni fırından çıkıyor. Ne ararsanız penye çeşitlerinde var abi. Şöyle çadır, battaniye, elektrik, elektronik, çamaşır isteyenler. Boxer, çamaşır.
Abi bunlar da çok güzel bak bu yeni gelenler.
Çek abi orayı. Abi boxerlar, çamaşırlar on numara değişik. Şöyle kettle'ların envai türü.
Akşama kaçtı hocam mezat?
Abi biraz erken başlayabiliriz sekiz gibi. Gel şuralarda çek abi. Kalan şu tekleme, hırdavat, mırdavat bakın. Ne varsa Smalsun'un fenerleri, değişik ürünler. Şöyle bakın. Yemek takımları, falezin on numara ürünler abiler. Tost makineleri, değişik ürünler. Şöyle hırdavat.
Evet hocam.
Bir sürü ürün abi. Akşam değişik ürünlerle birlikte olacağız. Hayırlı günler.